Allah'ım Cuma günü hürmetine ya Rabbel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Bu dünyadan göçmüş analarımızın, babalarımızın ve cümle Müslüman kardeşlerimizin ruhlarını şad eyle, makamlarını cennet eyle. Geride kalan bizlere ve cümle Müslüman kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet ve mutlu bir şekilde yaşam sürmemizi nasip eyle. Bu dünya ve ahiret emeklerimizi boşa çıkartma ya Rabbel. İki cihanda aziz eyle. Dert verip derman aratma. Yataklara düşürüp kapılara baktırtma. Bizleri ve cümle Müslüman kardeşlerimizi senden başkasına muhtaç etme ya Rabbi. Senden başkasından istetme. Senden başkasından bekletme. Yalnız senden isteriz. Yalnız senden bekleriz. Beklentilerimizi ve emeklerimizi boşa çıkartma ya Rabbi. İki cihanda aziz eyle. Verdiğin malı, mülkü, sağlığı, sıhhati, huzuru, mutluluğu, bereketi elimizden alma ya Rabbi. Bereketiyle ömür sürmemizi nasip eyle ya Rabbi. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.